Japonya gezimize Kuşimoto sahillerinden başlıyoruz. Burası eski bir balıkçı köyü. Bugünlerde minik bir tatil kasabası. Nüfus birkaç bin kişi var yok. Şimdi haklı olarak diyeceksiniz ki yahu Barış, Japonya gezisine başlamak için Tokyo varken, Osaka, Kyoto varken, ne bileyim Nagasaki, Hiroşima varken böyle minik bir tatil köyünden başlamak niye? Anlatayım. Burasının ülkemiz açısından çok önemli bir yeri vardı ondan. Günümüzden tam 100 yıl önce, bir asır önce burada meydana gelen talihsiz bir olay sonucu işte burası Türk-Japon dostluğunun simgesi haline gelmiş. Evet, günümüzden tam 100 yıl önce 1890 yılı Haziran ayında ilk kez Japon-Türk ilişkilerini başlatmak üzere buraya gelen Ertuğrul zırhlısını bilirsiniz. Osman Paşa komutasındaki Ertuğrul zırhlısı. 3 ay süren çalışmalarını tamamladıktan sonra vatana dönmek üzere hareket eden Ertuğrul zırhlısı işte burada 16 Eylül 1890 günü Kushimoto'da şu kayalıkların arkasında bir tayfuna yakalanır. Ve bu acımasız kayalıklar 508 Türk denizcisine mezar olur burada. O gün bugündür Kushimoto'da her kimi çevirip ben Türk'üm deseniz size şöyle yapıyor. İşte onun içindir Türk-Japon dostluğunun 100. yılının büyük şenliklerle kutlandığı Japonya gezimize buradan Kushimoto'dan başlamayı uygun bulduk. Ertuğrul Zırhlısı'nın 508 denizcimizle birlikte sulara gömüldüğü Kushimoto açıklarında Oshima adasında bugün bu trajik olayın anısına dikilmiş bir de anıt bulunuyor. Hem Oshima adası hem Kushimoto bugün bir ziyaret merkezi.
Stop! Ah! Soldier! Ah! Stop!
Şimdi benden çok uzaklardasın, biliyorum. Belki bir gün dönersin diye dua ediyorum. Seni bir daha görsem yeter, inan ki bu bir ömre bedel, yeter ki bitmesin bu rüya. Nereye gitsem ne yana baksam hep seni görüyorum. Biliyorum artık çok geç Yine de bekliyorum. Her şey boş geliyor bana, sarılacağım sımsıkı sana. Yeter ki yıkılmasın bir daha dünya. Domates, biber, patlıcan.
Kushimoto'dan sonra Japonya'daki ilk durağımız tabii ki Tokyo, Japonya'nın başkenti. Ben de şu anda Tokyo'nun merkezi sayılan Ginza'dayım. Bakın asrın başlarında 2 milyon kadar olan Tokyo nüfusu bugünlerde 12 milyonu çoktan geçmiş durumda. Şehir nüfusu ise gündüz 13-14 milyonu geçiyor. Araba sayısı 5 milyon civarında. Bütün bu ürkütücü rakamlara rağmen Tokyo pek büyük bir şehir değil. Şöyle yapmışlar, binaları enlemesine değil dikine inşa etmişler. Bakıyorum öyle çok fazla yüksek bina da yok. Peki diyorum bu kadar nüfusu, bu 12 milyon insanı nasıl yerleştiriyorlar? Onu da şöyle bulmuşlar çaresini. İki oda, bir salon, bir oda, bir salon, ufak ufak daireler. Aramızda kalsın, kiralar korkunç. Tokyo'nun merkezinde şöyle iki oda, bir salon dairenin aylık kirası bizim paramızda 17 milyon Türk lirasından başlıyor. İnsan Tokyo'yu gezerken Japonların artık her şeyi bir zevk, her şeyi bir eğlence haline getirmeye başladığını görüyor. Bakın burada telefon kartları satıyorlar. Telefon kartları biliyorsunuz, telefon etmeye yarayan bildiğimiz plastik kartlar. Ülkemizde de var. Ancak ben böylesini ilk defa görüyorum. Çeşit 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 seç, beğen, al. Ayrıca bu kartlar artık bir koleksiyon haline gelmeye başlamış. Bir tane ben de alıyorum kendim için. Çok zor. Seçmek hakikaten zor. Parayı atıyorsunuz, kendi kendine yutuyor zaten. Işıklar yanıyor. Barış da şunu seçiyor.
Bu kadar basit. Biliyorsunuz dünya ekonomisinin kalbi Wall Street'te atar. Amerika gezimizde New York'ta orayı ziyaret etmiştik. Ancak Japonya'da katiyen yavan atmamak lazım. Ben de şimdi sizleri Tokyo borsasına getirdim. Hem de ne zaman biliyor musunuz? Bir cuma akşamı kapanışa tam 20 dakika kala. Hani ne demişler? Nerede hareket, orada bereket. Ben size hareketi göstereyim. Varın bereketi size tahmin edin. Buyurun. Zenginin parası züğürdün çenesini yorar diye düşünenler şimdi diyeceklerdir ki yahu Manço işin yok mu? Bizi patataba kalktın Tokyo borsasına götürdün. Bizden el alemin parasından öyle ya, o alıyor o satıyor. Ben işin o tarafında değilim. Bakın Tokyo borsası yıllarca Londra'nın ve New York'un altında sırada üçüncüydü. Şimdi ben onların yalancısıyım. Diyorlar ki hem Londra'yı hem New York geçerek dünyada birinciliğe yükselmişler. Bakın dünyada borsa oyunları diye bir tabir vardır. Japonlar bu işi galiba gayet anlamışlar ki borsayı bırakıp işi biraz da oyuna dökmüşler. Şimdi bakar mısınız lütfen? Robot bana yol gösterecek. Birlikte borsa oyunları yapacağız. Önce öğreniyoruz. Bu kadar basit. Borsa olayı çok enteresan. Bu hercümerç içinde ne kadar bağırsanız sesinizi duyuramıyorsunuz. Onun için ellerle anlaşıyorlar. Mesela bu alıyorum, bu satıyorum demek. Bana sorarsanız ellerle değil de parmaklarla anlaşmak lazım.
Tokyo geceleri bir başka güzel. Renkse renk, ışıksa ışık, cıvıl cıvıl. Burası Roppongi, Tokyo'nun eğlence merkezi. Günün birinde yolunuz buralara düşerse alışveriş için biraz evvel gördüğümüz Ginza ama eğlence için mutlaka burası Roppongi. Ha şimdi siz şuraya bakıp hoppala Tokyo'nun göbeğinde Eyfel Kulesi diyorsunuz. Değil. Bu anlı şanlı Tokyo Kulesi. Eyfel başka, Tokyo Kulesi başka. İşte burası Roppongi.